Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçekleriyle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Bir önceki videomda yine yılbaşı çiçeklerimi paylaşmıştım. Altına güzel yorumlar ve sorular gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi yılbaşı çiçeğinin bakımı aslında çok da zor değil, kolay. Şöyle diyebilirim. Öncelikle bunu hep söylüyorum. Yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek sevgili arkadaşlarım. Hani büyümüyor diye endişe etmeyiniz. Güzel bakıldıktan sonra arada vitamin verdikten sonra o da bize güzel güzel minik minik yapraklar vererekten çoğalıyor, büyüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. İnşallah bu minicik yılbaşı çiçeklerim yılbaşında ya da yılbaşına yakın açacak sevgili arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeklerimizi evin içerisinde tutalım. Evin içerisinde ama gün ışığı alsın. Onun dışında sevgili arkadaşlar çok suyu sevmezler biliyorsunuz. Çok suyu sevmiyorlar. Haftada bir suyunu verelim. Sonrasında ne yapalım? Bunlara vitamin verelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yılbaşı çiçeğin saksı değişimini yapabilir miyim? Saksım küçük diyen bir arkadaşım var. Saksı küçükse saksı değişimi yapabilirsiniz arkadaşım. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle anlatayım size. Saksı değişimi yaparken şu olan toprağı ile beraber bunu çıkarınız saksıdan. Aynı toprak ile saksıya koyun. Diğer büyük saksıya. Sonra üzerine başka bir toprak ile doldurun. Direkt kökünden çıkarırsanız olmaz ama toprağı ile beraber yaparsanız saksı değişimini çiçeğiniz yine aynı şekilde canlı, sağlıklı olur, büyür sevgili arkadaşlarım. Saksı değişimini bu şekilde yapın toprağı ile birlikte. Vitamin, evet vitamin. Vallahi her videomda söylüyorum, sakın ve sakın ola çay çöpünü eksik etmeyin arkadaşlar. Ben çay çöpünden çok memnunum. Tüm çiçeklerime veriyorum. Onun dışında yılbaşı çiçeğine verebileceğimiz pirinç suyu, sarımsak soğan suyu. Sarımsak soğan suyu nedir? Sarımsak soğan, bunları bir kova suyun içerisine koyun. 1-2 gün bekletin arkadaşlar. Sonrasında haftada bir sulama yapabilirsiniz. Çok etkili oluyor. Muz kabuğu. Muz kabuğu suyu yılbaşı çiçeklerinde tıpkı çay çöpü gibi etkili sevgili arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim. Muzun kabuklarını yine suyun içerisinde bekletin. Ne kadar su diye sorarsanız Mesela 3 tane saksım var yılbaşı çiçeği şu anda önümde. Bunu 1 litre suyun içerisine muz kabuklarını ince ince doğrayıp koyup 2 gün bekletip haftada bir o 1 litre suyu bu çiçeklere verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı geliyor, çiçeğimiz açacak inşallah, videosunu çekeceğim. Sizler de bu şekilde yaparsanız çiçeğiniz canlı olur, kökleri. Bakın. Ve büyür, minik minik yapraklar vermeye başlar. Sonrasında açar arkadaşlar.